Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz solunum sistemi. Solunum sisteminde gördüğünüz gibi dış solunum ve iç solunum olmak üzere iki farklı solunum var ve dış solunum çevreyle yani atmosferle vücudumuz arasında gerçekleşen gaz alışverişi iken bu gaz vücudumuza girdikten sonra tabii ki nereye taşınacak? Doku hücrelerine. Çünkü aç birer kuş yavrusu gibi beklediklerini söylemiştim daha önce de size. Gelecek oksijenle ATP üretmek için bekleyen doku hücrelerimiz var. Bu doku hücrelerine oksijenin götürülmesine ise iç solunum deniyor. Evet, solunum tipleri bunlar olduğuna göre solunum sistemi organlarına bir bakabiliriz. Elbette ki havayı ağzımız ve burnumuzdan aldığımızı biliyorsunuz ama esasında sağlıklı olan burnumuzdan almaktır havayı. Niçin diye soracak olursanız burnumuzda kıllar var ve bu bizim havayı temiz almamızı sağlıyor. Süzüyor kıllar burnumuzdaki. Bu yüzden mümkün olduğunca mecbur kalmadığımız sürece ağzımızdan nefes almamaya çalışmalıyız. Burnumuz kapalı olduğu için, kapalı bir ağızla kıyaslayınca daha kapalı bir mekan olduğu için havayı ısıtmak konusunda da ağzımızdan çok daha iyidir. Kıllarla da süzüp temizlemek konusunda iyidir. Yutağı hatırlayın, yutkunduğumuzda bir kapak vardı. Bizim soluk borumuza giden gırtlağı kapatan bir gırtlak kapağımız vardı. Çünkü biliyorsunuz ki, hatırlayın, yemek ve soluk boruları bir şekilde yutakta birleşiyordu. Yutkunduğumuzda lokmanın ciğerlerimize gitmemesi için gırtlaktaki kapağın, gırtlak kapağının kapanması gerekiyordu ve maceraya atılmayıp yemek yerken espri yapmıyor, gülmüyor ve mümkünse konuşmuyorduk. Yutaktan sonra gelen kısım gırtlak, biraz önce de söylediğim gibi ve ses tellerimiz gırtlakta bulunuyor. Gırtlağın devamı soluk borusu, soluk borumuzun açık kalması lazım. Eskaza birbirine yapışırsa nefessiz kalma ihtimalimiz var ve vücudumuz nefessizliğe dayanamıyor, hatırlayalım. Bu yüzden de soluk borumuzda C şeklinde kıkırdak halkalar var, sürekli açık kalmasını sağlıyor. Ve soluk borusunun devamındaki şu iki büyük parçaya bronş deniyor. Gördüğünüz gibi akciğerlere giren iki büyük parça. Bu büyük parçanın daha küçük dallarına ise bronşçuk deniyor. Bronşçukların uçları minik hava keseleriyle tamamlanıyor. Bakın bir üzüm salkımı gibi görünüyor. Üzüm dalının ucundaki salkım gibi. Bu hava keselerine de alveol deniyor. Akciğerlerimiz solda iki parçalı, sağda ise üç parçalı. Bunun nedenini düşünüp bulabilirsiniz aslında. Solda çok önemli bir organımız var. Ona yer açmak için bu şekilde. Tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi kalbimize yer açmak için bu şekilde.
Evet, akciğerlerimizin içini sürekli olarak cilalayan sürfektan denilen bir madde var. Cilalayıp ıslak kalmasını sağladığı ve oksijen emilimini sağladığı gibi aynı zamanda sönmelerini de engelliyor alveollerin. Şimdi havanın aldığı yolu bir daha gözlemleyelim. Her ne kadar önermesem de ağızdan da girdi, tercihen burundan girdi. Yutak, yutağı, devamen gırtlak, ses tellerinin bulunduğu. Soluk borusu, iki tane olan bronş ve bir sürü olan bronşçuktan sonra minik minik hava keselerine yani alveollere kadar geliyor. Alveoller ise atar ve kılcal damarlarla çevrilidir ve hava değiş tokuşunun kan ile akciğer arasındaki hava değiş tokuşunun, kısacası daha önceden bahsettiğim iç solunumun gerçekleştiği yer alveollerdir. Evet, devam edelim. Soluk alıp verme mekanizmasına geçebiliriz. Soluk alıp verme mekanizmasında şöyle hatırlamanızı istiyorum. Bu çok önemli. Biraz önce söylediğim gibi alveoller hava keselerinden oluşur ve içinde kesinlikle kas yoktur. Kas olmadığı için akciğerleri balon gibi düşünebilirsiniz. Hava dolu balonlar gibi düşünebilirsiniz. Kas olmayan bir organ kasılıp gevşeyemez. Kısacası kendisi genişleyip daralamaz. Bu da neyi gerektiriyor? Etrafındaki bazı kuvvetlerce itilip çekilmesi gerekir. Akciğerlerin genişlemesi ve daralması için. Bu kuvvetler nelerdir? Onlara bir bakalım. Bu kuvvetlerden altta diyafram denilen kastan oluşan bir zar var. Karın ve göğüs boşluğumuzu ayıran. Bir de kaburgalarımızın kasları var. Kaburgalarımızın kasları kasıldığında kaburgalarımız havaya kalkıyor. Gevşediğinde aşağıya iniyor. Şimdi bir düşünelim. Bizim nefes alabilmemiz için, yani kısacası atmosfer basıncının akciğer basıncından yüksek olması için göğüs kafesimizin genişlemesi ve hacminin artması, basıncının azalması gerekir. Kısacası göğsümüzün şişmesi için bu kaslar nasıl davranmalıdır? Hangi kaslardan bahsediyorum? Diyafram ve kaburgalar arası kaslardan bahsediyorum. Basit, akciğerden uzaklaşmaları lazım. Akciğerden uzaklaşması için diyaframın kasılıp düzleşmesi, kaburga kaslarının ise kasılıp kaburgaları yukarı kaldırması gerekir. Bu şekildeki bir hem diyaframın hem de kaburga kaslarının kasılmasıyla oluşan bu hareket akciğerler için alan oluşturur ve hacim genişleyince de ne olacak elbette? Basınç azalacak ve açık hava basıncı akciğer basıncından fazla olduğu için dışarıdaki hava, oksijen içeren %21 oksijen içeren hava göğüs boşluğumuza dolacak. Tam tersi bir durumda ise kısacası kaburgaların indiği ve diyaframın yukarı doğru çıktığı, gevşeyip yukarı doğru çıktığı bir durumda ise akciğerler hem alttan hem de yanlardan ve üstten bastırıldıkları için hacim daralacak, sıkışma olacak ve oluşan basınçla hava dışarıya verilecek. Üretilen karbondioksitle birlikte. Evet, bir daha hatırlayalım. Her iki kas grubu da kaburga kasları ve diyafram kasları kasıldığında akciğerlerin hacmi genişliyor ve nefes alıyoruz.
Gevşediğinde gördüğünüz gibi diyafram gevşeyince kubbeleşiyor, hacim azalıyor ve nefes veriyoruz. Evet, solunum hızını etkileyen faktörlere geçebiliriz. Nefes alıp vermeyi, yani solunum hızını etkileyen faktörler. Burada çok önemli bir noktayı hatırlamamızı istiyorum. Geçmişte de söylemiştim ama bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Karbondioksit asit bir maddedir. Kan ise 7,4 pH'da bazik bir maddedir. Kısacası kanda karbondioksit arttığında pH bozulur. Asit olduğu için kanın pH'ının bozulmasına neden olur ve kanda karbondioksitin artma nedeni nedir? Tabii ki dokulardaki metabolizmanın hızlanması ve karbondioksit üretilmesidir. Bu dokularda üretilen karbondioksit kana geçtiğinde 7,4 olan bazik pH'ı bozar ve bunu algılayan reseptörler yani almaçlar solunum merkezlerine uyarıp sinyal verirler. Gereğinden fazla karbondioksit var, bunu atmalıyız sinyali. Bu sinyal kime gider? İşte gördüğünüz gibi şurada yazan omurilik soğanı, önemli olan tüm iç organlarımızı omurilik soğanı çalıştırıyordu ve pons, yani kısacası beyin sapı, ikisi birlikte solunum hızını ayarlarlar ve karbondioksit miktarı kanda ve dokularda arttığında daha hızlı nefes alıp veririz. Bu neye benzer? Galiba kanımız kirlendi, temizlememiz lazım çözümüne benzer. Evet, devam edelim. Solunum gazlarını aldıktan sonra acaba hangi şekillerde taşınıyor? Taşınma şekilleri, solunum gazlarının taşınma şekilleri ni anlayabilmemiz için hemoglobin denilen maddeyi hatırlamamız gerekiyor. Hemoglobin, demir ve proteinden oluşan kırmızı, kana kırmızı rengi veren bir maddedir. Kana kırmızı rengi vermesini şöyle kodlayabilirsiniz. Paslanmış demir görmüşsünüzdür herhalde. Demir paslanınca kiremit rengi gibi, bordo gibi bir renk oluşturur. İşte bizim kanımızdaki renk de aslında odur. Kan pıhtısını bir hatırlayın, bordo kiremit rengi gibi bir renk oluşturur. Hemoglobin denilen madde kanı kızartmaktan, yani o güzel al kırmızısı rengini oluşturmaktan başka bir işe daha yarıyor mu? Elbette ki yarıyor. Sadece renk olsun diye bulunan bir madde değil. Çok önemli bir görevi var. Solunum gazlarını tutup bırakabiliyor. Yani gerektiğinde yakalıyor, gerektiğinde ayrılıyor. Oksijen ve karbondioksiti yakalama kapasitesi var ve kanın bol miktarda oksijen ve karbondioksit taşımasını sağlıyor. Yani gaz taşıma kapasitesini arttırıyor kanın. Peki oksijen nasıl taşınıyor? Biliyorsunuz dışarıdan aldığımız havanın %21'i oksijen. Kısacası en yüksek oksijen oranının bulunduğu yer akciğerlerimiz. Çünkü dışarıdan aldığımız hava akciğerlerde kılcal kan damarlarına geçiyor.
Akciğer kılcallarının özelliği ne o zaman? Şudur, hemoglobinin oksijeni yakaladığı yer olması lazım. Şu HB ile gösterilen kısaltma hemoglobindir. Oksijen gazını O2 ile gösterdiğimizi hatırlarsak, hemoglobin ve oksijenin birleşmesiyle oluşan maddeye, bakın isminden de belli, oksihemoglobin denir. Ne demek oksihemoglobin? Oksijen yakalamış hemoglobin demektir. Asla unutmamamız gereken bir noktada hemoglobinin kırmızı olduğu ve al yuvarlarda bulunduğudur. Al yuvarlarda bulunduğuna göre bu reaksiyon, hemoglobinin oksijeni yakalayıp oksihemoglobin oluşturduğu reaksiyon nerede gerçekleşmek zorundadır? Al yuvarlarda gerçekleşmek zorundadır. Peki oksijenin tümü acaba oksihemoglobin şeklinde mi taşınır? Çok büyük bir oranı diyebilirim, %98 gibi. Geriye kalan çok az bir kısmı %2'si ise plazmada erimiş halde taşınır. Gördüğünüz gibi hemoglobinin oksijen taşınmasındaki rolü %98 gibi. Bu grafik neyi gösteriyor? Oksihemoglobinin, HbO2 diye gösterilen oksihemoglobinin akciğer kılcallarında arttığını gösteriyor. Niçin arttı? Çünkü hemoglobin akciğer kılcallarında oksijen yakaladı. Niçin oksijen yakaladı? Çünkü akciğerlerimiz kanın temizlendiği, kısacası oksijenin en fazla bulunduğu organdır. Gördüğünüz gibi miktarı oksihemoglobinin artıyor akciğer kılcallarında. Şimdi oksihemoglobin, oksijen yakalamış hemoglobin al yuvarlarla nereye gidiyor? Bu oksijeni nereye götürüyor? Aç kuş yavrularına benzettiğimiz besin ve oksijen bekleyen doku hücrelerine götürüyor tabii ki. Doku hücrelerine ulaştığında yakaladığı bu oksijeni bırakması gerekiyor. Neden? Çünkü boşalmalı, oksijeni bırakmalı ve neyi yakalamalı? Doku hücrelerinin ürettiği bir atık olan karbondioksiti yakalamalı. Karbondioksiti yakalayabilmesi için oksijeni bırakması gerekir. Şu tepkime, oksihemoglobinin hemoglobin ve oksijene ayrıştığı tepkime nerede gerçekleşecek? Doku hücrelerinde. Böylece oksihemoglobin miktarı artacak. Neden? Çünkü hemoglobin oksijeni bırakacak. Neden bırakacak? Çünkü doku hücrelerinin hücre içi solunum yapması için oksijene ihtiyacı var. Akciğer kılcallarında yakaladığı oksijeni doku hücrelerine götürüp orada bırakmak zorunda. Böylece oksijen %98 gibi oksihemoglobin şeklinde, %2 de gördüğünüz gibi kan plazmasında taşınıyor. Evet, solunum gazlarının taşınmasıyla ilgili son konumuz karbondioksitin taşınması.
Karmaşık olduğunu görmüşsünüzdür.
Mekanizmasının biraz daha ama paniklemeye gerek yok. Çünkü oksijenin taşınmasını anladıysanız eğer, ilk iki yol, üç yolla taşınıyor karbondioksit. İlk iki yol oksijenle aynı. Neydi o yollarımız? Plazmada çözünmüş halde. Birinci yol, hemoglobinle birleşerek, bu sefer hemoglobinle birleşmiş karbondioksitin ismi tabii ki değişiyor. Oksihemoglobin değil, karbaminohemoglobin oluyor. Ne demek karbaminohemoglobin? Karbondioksit yakalamış hemoglobin demek.
Karbondioksiti nerede yakalar hemoglobin? Doku hücrelerinde. Çünkü karbondioksit doku hücreleri oluşturur. Gördüğünüz gibi karbondioksiti yakalayıp karbaminohemoglobine dönüşüyor. %23'ü de bu şekilde taşınıyor. Ama karbondioksit taşınması ile ilgili esas problemimiz şudur. En başında da söylediğim gibi karbondioksit maalesef kan pH'ını bozan bir maddedir, asidik bir maddedir. Ve bu şekilde taşınması kanımızın pH'ını bozacağı için bazı tepkimelerle karbondioksiti değiştirerek taşırız. Bu tepkimeler alveolarda gerçekleşir. Bakalım nasıl tepkimelermiş bunlar. Bu yeni bir yol, üçüncü yol. Oksijen taşınmasında bulunmayan bir yol bu. Karbondioksiti suyla birleştirip karbonik asit denilen bir asite dönüştürürüz. Diyeceksiniz ki öğretmenim yine asit oldu bu, yine pH'ı bozacak. Zaten bu karbonik asit şu gazlı içeceklerde, kolada falan bulunan ve fışkırmayı sağlayan asittir. Evet ama biz bunu karbonik asit şeklinde bırakmıyoruz. Tekrar devam ediyor ve iyonlaştırıyoruz. Hidrojen ve bikarbonat iyonlarına dönüştürüyoruz. Hidrojen iyonlarını hemoglobin yakalarken bikarbonat iyonları, ki hatırlayalım bikarbonat iyonları baziktir, kan plazmasına geçer. Böylece kanın baz olmasının önüne geçmediği gibi bunu teşvik eder. %70 gibi karbondioksitin %70'i bikarbonat iyonu şeklinde taşınır ve böylece karbondioksitin asit özelliği ortadan kalkar, hatta baza dönüştürülür. Akciğer kılcallarına geldiğinde ise gördüğünüz gibi plazmadaki karbondioksit akciğere geçer. Niçin? Nefesle dışarı vermemiz gerekiyor. Karbaminohemoglobin tekrar hemoglobin ve karbondioksite dönüşür. Karbondioksit serbest kalır ve tekrar alveollere geçer dışarı vermemiz için. Daha önce iyonlaşan karbonik asit bikarbonat ve hidrojenini yakalayıp tekrar karbonik asiti oluşturur. Karbonik asit su ve karbondioksite parçalanır. Serbest kalan karbondioksit alveollere geçer ve böylece nefesle karbondioksit verip dışarıya asit etkisinden kurtulabiliriz. Peki karbaminohemoglobin nerede miktar olarak artar? Şöyle hatırlayalım. Karbondioksiti kim üretiyordu? Doku hücreleri. O zaman hemoglobin doku hücrelerinde karbondioksit yakalayacak ve karbaminohemoglobin miktarı doku kılcallarında artacak. Peki nerede azalacak? Karbondioksitten nerede kurtuluyorum? Akciğerlerde. Serbest bırakıyorum ve nefesle dışarı veriyorum. Karbaminohemoglobin miktarı akciğer kılcallarında grafik olarak azalacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Solunum sisteminde gazların taşınması ve solunum organları bu şekilde.
Merhaba arkadaşlar.
Daha önce anlatmış olduğum solunum sistemi ile ilgili hastalıklarla ilgili bir videomuz bu. Solunum sistemimizin hastalıkları gündemimize de uygun olduğu için önemli. Akciğerimiz zaten kendisini çok zor tamir eden bir organ olduğu için dikkat etmemiz gereken noktaları burada anlayabiliriz.
Şu gördüğünüz bileşik karbondioksit değil monoksit, tek oksijenli gördüğünüz gibi. Karbondioksit bizim için çok zehirli olmamasına rağmen karbon monoksit oksijen eksiği nedeniyle zehirli bir gazdır. Soba zehirlenmelerinden ölümler karbon monoksit sayesinde olur. Peki karbon monoksitin karbondioksitten farkı nedir ve neden insanları zehirleyerek öldürür? Çünkü karbon monoksit karbondioksitin tersine hemoglobinle çift yönlü değil tek yönlü bağlanır. Ne demek istiyorum? Hemoglobin karbondioksiti hem yakalar, gerektiğinde de bırakabilir. Fakat karbon monoksit hemoglobin tarafından yakalanır ve bir daha da hemoglobin karbon monoksiti bırakmaz. Peki bunun sonucu nedir? Bunun sonucu hemoglobin boşta kalamayacağı için oksijen taşıyamaz. Bu da zehirlenerek ölmelere neden olur. Vurgun ise genelde dalgıçların yaşadığı bir şeydir. Aniden derine daldığınızda birdenbire dışarıdaki su basıncı değişeceği için kandaki erimiş gazlar tekrar gaz haline dönüşür ve kabarcık oluşturup kılcalları tıkayabilir. Özellikle bu kılcallar beyin damarlarınızdaysa kalıcı hasarlara, felçlere neden olabilir. Vurgunun nedeni dış basıncın aniden düşmesi. Bu genelde aniden derinden yüzeye doğru çıkarken gerçekleşir. Su miktarı ile birlikte dış basınç da düşeceği için vurgun yiyebilirsiniz. Zatürre bakteri enfeksiyonudur ve bakteri enfeksiyonları virüs enfeksiyonlarından çok daha zararsızdır. Çünkü bakterileri antibiyotiklerle etkisiz hale getirebiliriz. Zatürrenin aslında bir tedavisi vardır. Akciğerimiz çok fazla zarar görmeden antibiyotikle tedavi ettirebiliriz. Zatürre bakterilerin akciğerleri iltihaplandırmasıdır. Amfizemin nedeni ise genelde sigaradır. Zaten sigaranın birçok hastalıkta baş etmen olduğunu bilmenizi istiyorum. Amfizemde sigara alveollere zarar verir. Tüberküloz yani verem ise yine bir bakteri enfeksiyonudur ve zamanında bakteriler çok fazla üreyip akciğere zarar vermeden tespit edilirse antibiyotikle tedavi edilebilir. Tüberkülozda ise zarar gören doku bağ dokusudur. Bağ dokunun her organın en dışında bulunan doku olduğunu hatırlayalım. Astımda da yine sigara başrolde, aynı zamanda alerjik astım diye bir hastalık da vardır. Alerjenler de sizin astım yüzünden bronşlarınızın daralmasına ve aldığınız havanın azalmasına neden olabilir. KOAH hastalığında hava yolları maalesef geri dönüşümsüz şekilde daralır ve aldığınız oksijen azalacağı için boğulma hissi yaşarsınız. KOAH çok ilerlerse yine tahmin edebileceğiniz gibi kirli hava ve sigara baş etmendir. Çok ilerlerse nefes darlığı ve kalp kriziyle sonuçlanabilir. Hatta şöyle diyebilirim, nefes darlığı yüzünden makineye bağlı bir şekilde yaşamak zorunda da kalabilirsiniz.
Gırtlak kanserinde ise kanserin kontrolsüz hücre bölünmesi olduğunu biliyoruz. Bu sefer kontrolsüzce bölünen hücreler gırtlaktaki hücrelerdir. Ve gırtlak kanseri de yine kalitesiz hava, sigara, kirli hava solumaktan ortaya çıkabilen bir kanserdir. Solunum sistemi hastalıklarında gördüğünüz gibi genel olarak soluduğumuz havanın kalitesi, sigara içermemesi, sigara dumanı içermemesi ve bakteri içermemesi başrol oynuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.